Günlerdir saldırılarına ara vermeyen PKK'nın hedefinde bu defa siviller vardı. Erzurum'un Şenkaya ilçesiyle Ardahan'ın Göle ilçesini birbirine bağlayan karayolunu kesen PKK'lı teröristler ilk olarak İstanbul'dan Ardahan'a giden yolcu otobüsünü ateşe verdi. PKK'lılar daha sonra köy minibüsünü de durdurmak istedi. Ancak sürücü Galip Bektaş tam tersini yaptı. Teröristleri görünce geri vitese taktı. Bu sırada kurşun yağmuruna tutuldu. Saldırı sırasında sırtından vurulan Bektaş yaralı halde kaçmayı başardı. Bir süre sonra kendinden geçen sürücü araçtakiler tarafından hastaneye kaldırıldı. Ancak ağır yaralıydı. İki çocuk babası Bektaş tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. Tüm bu yaşananlardan sonra Şenkaya Göle yolu ulaşıma kapatıldı. Bölgede operasyon başlatıldı. Muş'un bir gece önce sokağa çıkma yasağı ilan edilen ilçesi Varto'da ise PKK'lı teröristlerle güvenlik güçleri arasında çatışma yaşandı. Hınıs çıkışında meydana gelen çatışmada 4 terörist öldürüldü. YDGH'li bir terörist de yol kontrolü sırasında yakalandı. Kuryelik yaptığı belirlenen teröristin aracından çok sayıda silah, roket başlığı ve binlerce mermi çıktı.
Yapılan operasyon esnasında da elde edilen silah ve mühimmatın bir kısmı bunlardır. 4 terörist etkisiz hale getirilmiş, bir terörist ise canlı yakalanmıştır.
Öte yandan ilçedeki yasak sokaklara ve yollara tuzaklanan mayın ve patlayıcıların temizlenmesiyle birlikte sabah saatlerinde kaldırıldı. Açılan hendekler kapatıldı, ilçe savaştan çıkmış gibiydi. Konuyla ilgili açıklamayı yine Vali Vedat Büyükersoy yaptı.
Bu sabah itibariyle sabah 5'te sokağa çıkma yasağını da kaldırmış bulunmaktayız.
PKK, Diyarbakır'da da bir jandarma karakoluna saldırdı. Hani ilçesindeki Topçular Jandarma Karakolu'na bir grup PKK'lı terörist tarafından uzun namlulu silahlarla ateş açıldı. Saldırıda ölen ve yaralanan olmadı. Bingöl'de ise bir grup PKK'lı iletişim hatlarını hedef aldı. TRT'nin verici istasyonuyla birlikte bazı GSM operatörlerine ait istasyonların bulunduğu nokta havaya uçuruldu. Patlamada büyük çapta maddi hasar oluştu.